Selamlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız şu taraftan siktirip. Evet, bugün San Andreas'e kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Bugün normalde bu arada ne oluyor? Go and see Ryder he live. Ananı sikim, biz hala burada mı kaldık amına? Bu arada bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Allah nice nice bayramlar görmemize nasip etsin. Sevdiklerimizle beraber bayram. Ben deyince ciddi olmuyor amına koyayım ya. Normalde bugün bayram olduğu için bayrama özel bir GTA San Andreas cami modunun bölüm 2'sini çekecektim. Ama cami modunu indiremedim. Eğer cami modunu düzgün bir şekilde kurabilirsem ya da eğer siz bana videoya like atarsanız belli başlı bir like, belli başlı bir izlenme, belli başlı bir yorum gelirse GTA San Andreas cami modunun bölüm 2'sine tekrardan başlayacağım. Nerede amına kodumun şeyi? Bu muydu lan? Of ananı avradım. Hadi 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 amına koyayım. 70.'ye soyduk aynı yeri. Anasını sikeyim ya. Amına koyayım ya. Aynı görevi tonlarca kez oynuyorum ya. Siz de izliyorsunuz ve amınıza. <laughs> Ablanın numaraya bak. <laughs> Kaçıyorum. Oğlum telif yiyeceğiz lan. CJ amına koyayım Sweet. İnsan der kardeşim telif yiyeceksin. Arkadaşlar bu arada kanala bildiğiniz üzere benim amacım korku videoları atmaktı. Amına kodumu San Andreas'e nereden bulaştım? Nereden illet nasıl orospu çocuğu bu? Amına koyayım normal korku oyunu atıyorum. İzle. Na grev yapıyoruz, ne yapıyoruz anlamadım. İzlemiyoruz amına koyayım. Kimse izlemiyor ya. Amına koyayım ben bile kendim bile izlemiyorum amına koyayım. O yüzden aşağıdan Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Benim Discord'uma gelmeyi unutmayın. Bu arada eğer çok isterseniz Cami modu 2 yerine Örümcek Adam modu 2'ni de ikisini de çekebilirim ya da daha çok isterseniz daha nice modları da çekebilirim. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar bu arada. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayağıdır görüşemiyorduk. Benim konu bulma hızı amına koyayım. Aynı konuları 10 kere tekrarlama. Bak edit, kendimize edit yapıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen kendimize edit yaparaktan. Ay ananı avradım. What the fuck? Amına koyayım ha. Amına koyayım. Buradan sonra bura benim icraatım altından geçecek. Ananızı sikerim ha. Bana itaat edeceksiniz.
Bana itaat edeceksiniz.
Amınıza koyarım. Siktir sen de gel amına. Kanka gelsene abi. Hadi siktir ol git. Aa inanamıyorum. Aa! Orospu. Ananı sikeyim. Aa bu müzikte. Aa! Orospu çocuğu bak, biri şuradan yürüyor anasını. Adım İbrahim Yılmaz. Amına koydum çocuğu beni tanıyor mu? Aa tanıyor bak, amına koyayım vurdu. Ya, uzun YMW. Uzun YMW. Amına kodumun çocuğu. Ananı siktimin çocuğu. Ananın amına kodumun çocuğu. <laughs> HSOM yazamadım. Ananı sikeyim parmağımı. Ya ananın amı. Amına koyayım. Bir kişi öldürecektim. 10 kişi öldü ya. Ha memur bey. Ha ha. Amına koyayım. Baksana dayının karizmaya bak. Dünyanın anası sikilmiş adeta. Dayı hala bak bak amına koyayım, bu da yanarak gidiyor hocam. Kahve midir beni öldüren? Siz misiniz beni yaşaltan? Nazım Karahikmet. Nane nane. Aa ev yanıyor. Ev ne amına, dünya yanıyor. Ya bu videoda diğer videolar gibi yapmayacağım. Bu videoda arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Biliyorum abi. Arkadaşlar bazı söylentilere göre eğer gece 3 anasını amına koyayım. Hocam motorum arkada kaldı. Hocam ananı sikerim. Motoruma ver bana. Hayır. Cidden rengimden dolayı mı yapıyorsunuz? Orospu çocukları burada can öldü can. Onu nasıl ıskadın lan Tufan? Amına koyayım nereye gidiyor lan?
Vay ananı sikeyim, gördün mü kanka nereye gitti? Ananı sikeyim soyam. Soyam ha, ölmedim ki, ölmedim ki ha, amına koydum çocuğu, oyunun bug'ını. Ay zakmı yarrağımı yakalarsınız. Arkadaşlar bakın şurada sex shop var. Onu boş verin. Şu önünden altın üstünden geçtiğim şeyin götüne girmesini isteyin. Ananı sikeyim bu kim? Evet gördüğünüz gibi piramidi yapan insan burada. Buna insan demeye bin şahit. Ananı sikeyim ya. Amına koyayım ya. Yarrak kadar su var, oraya düştük. Amına. İyi bayramlar, nasılsınız? İyi bayramlar hocam. İyi bayramlar, iyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Eyvallah, eyvallah. Yerde kan var, biri adet olmuş. Oho! Kadın dedi ki lütfen beni incitme dedi. CJ tekme attı kadına. Anasını sikeyim CJ, salak mısın? Hocam bir dakika, şurada şu şakayı yapmazsam olmaz. Bir dakika hemen. Arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına.
Devletle din işleri ayrılmalı mı sizce? <laughs> Çok komik ama. Eğer sizin de benim videomu beğenirseniz inşallah bu arabanız olur. Benim videomu beğenmezseniz de inşallah bu arabanız olur. Ben kimsenin kötülüğünü istemiyorum. Herkes çok iyi, çok... Ananı sikeyim, bu Michael Jackson mı? Arkadaşlar gece 3'te evde mesela uyan... Ya anlatmıyorum amına koyayım, anlatmıyorum ya. Anlatmıyorum, ver arabayı, ver. İn arabadan, ananı sikeyim kaçtı. Aa ne yapıyorsunuz lan? Amına koyayım niye herkes oturuyor sik gibi? Oha ölmüş lan. Oho yavaş. Ananı sikerim ne oluyor? Amına koyayım 2 dakika telefonla ya amına koydum çocuğu. İn de kolunu havadan çıkarmış. İn ananı sikerim. İn amına koyayım in. Gel lan. İn amına koyayım in. Hocam ne oluyor? Senin ananı sikeyim. Hocam ne oluyor amına koyayım, bu ne? Kanka? Bu ne kanka? Bitti mi aga? Ha? Son sözleri alayım. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun lan? Amına koyayım ne yapıyorsun lan? Kaçacak mı kanka? Yok oğlum, adamın benimle işi yok. Adamın arabayla işi var amına koyayım. Al arabanı da sok götüne ananı. Arkadaşlar benim gülmeye ihtiyacım var ya. Ben sizi güldürüyorum ama. Ben sizi güldürüyorum ama benim gülmeye... Aha baksana ya. Bak, senle böyle olabilirdik. Ey amına koyayım, senle böyle olabilirdik. Hocam amına koyayım ayırdım yanlış adamları. Ama ben senle öyle olabilirdim. Ayrılmazdım ama ben senle öyle. Eğer benimle öyle olmak isteyenler yorumlara <laughs> yaz. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Bu videoyu kısa tutacağım. Çünkü benim değerimi anlayın. Ben bir ilgi bağımlısı. <laughs> Video kapamadan önce arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyenler şu hayvanın adını yazarsa çok bir sikim olmam. Amına koyayım siktirin gidin, yorum falan yazmayın. Amına.